Merhaba değerli dostlar, Bütçene Göre Yer kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle beraberiz. Farklı bölgelerde farklı ilanlarımız olacak. Biraz yüksek meblağda ilanlara bugün sizlerle beraber bakmış olacağız. Ee, değerli dostlar, e, ufak bir hatırlatma yapmış olayım. Ee, burada YouTube kanalım var. Ee, beni biliyorsunuz, ediyorsunuz. Abonelerim bilirler. Aylardır sizlerle beraber bir şeyler yapmaya çalışıyoruz burada. Ekstra şunu da hatırlatmış olayım. Değerli dostlar, İstanbul bölgesinde bulunuyorum ben. Burada eğer satılık mülkünüz, araziniz, arsanız olursa benimle çalışmak isterseniz telefon numaramı açıklama bölümüne koymuş olacağım. Aynı zamanda Instagram adresinden de bana ulaşabilirsiniz. Evet, dediğim gibi bu bölgelerde satılık ilanları olan dostlarımız olursa, eğer çalışmak isterlerse e, bununla ilgili e, beraber işbirliği yapabiliriz. Yani prensip gereği şunu söylüyorum. Ben e, bir ilan bir başkasında ise o ilanla çalışmıyorum değerli dostlar. Yani ilanın yetkisinin tek şekilde bende olması gerekiyor eğer çalışabilmemiz için. Böylelikle e, farklı arkadaşlarımızın da alanına girmek istemiyorum işin hakikati. O yüzden e, çalışmak isteyen, e, beni izleyicilerim arasında aylardır takip eden dostlarımız varsa bununla alakalı benimle iletişime geçebilirler. E, bunun yanı sıra e, çeşitli bölgelerde de olabilir bu. E, çalışmak isteyen dostlarımız farklı bölgelerde de olabilir. Ee, Orada irtibata geçebileceğimiz, güvendiğimiz dostlarla aracılığıyla yine sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Bunu söylemiş olayım değerli dostlar. Şimdiye kadar evet bunu söylemiyordum. Ee, Kendimce belli hazırlık ve çalışmalarım vardı ve bu çalışmaları son noktaya getirmiş oldum değerli dostlar. Ee, Artık bu mevzuda da sizlere hizmet verebileceğimi söylemiş oldum. Çünkü şuna inanıyorum ben. Belli bir donanım olmadıktan sonra bazı şeylere giriş yapmanın çok sağlıklı olmayacağını düşünenlerdenim. Ondan dolayı da artık bu mevzuda sizlere yardımcı olabileceğimi buradan belirtmiş olayım değerli dostlar. Tabii bana ulaşırsanız dediğim gibi oradan detaylı şeyleri sizlerle zaten konuşmuş oluruz. Evet, ilk ilan nereden? Sakarya'dan. Sakarya Geyve'de yetmiş metrekare abonelikleri alınmış. sekiz yüz metrekare arsa içinde olan bir yer. bir milyon yedi yüz yetmiş beş bin lira denmiş buraya. sekiz yüz metrekare arsa içerisinde. Arsa alanı büyük. O yüzden aldım bunu.
Sakarya Geyve'de. E, elektrik su <coughs> abonelikleri alınmış. Su bağlanmış, yetmiş tane çam ağacı ile etrafı çevrili. on iki tane meyve ağacı var diyor. iki tane fıstık çamı bulunmaktadır diyor değerli dostlar. Şuradan hemen bir video görüntüsü var. Videoyu da hızlı bir şekilde bakmaya çalışalım. Evet, buradan giriş kısmı burası. Buradan içeriye giriyorsunuz. Efendim yolun zaten hemen alt bölümünde kalan bir yer. Ee, şöyle zaten etrafı çevrili sekiz yüz metrekare alana sahip bir yermiş burası. Evin durumu bu şekilde dışarıdan gördüğünüz gibi. Evet. Ön tarafına tabii evin yine bir şeyler yapılması gerekiyor. Şu balkon, veranda dediğimiz kısmın e, şuranın bir beton atılıp e, oraya bir veranda yapılması gerekiyor gibi görünüyor. İçerisinin e, kaba olarak bitmiş, boyası da yapılmış aslında. Yani ince olarak da aslında ince de de öyle keyfe keder e, yapılacak şeyler var gibi. Ufak tefek keyfe keder, yani kaba olarak e, bitmiş gibi görünüyor. Ama incede de bir kısım ince yapılmış ama keyfe keder yine e, biraz bir şeyler yapılması gerekiyor. E, şimdi bakalım konumuna bir bakacak olursak Sakarya Geyve dediğimiz mevzu şurada, Geyve şurası görüyorsunuz değerli dostlar. E, şu Geyve bölümünün alt kısmında şurada. Hani Bilecik yolu şu tarafta, evet. Yani Bilecik'e de yakın gibi gözüküyor. Şuradan baktığımızda Eskişehir şurada, Bilecik burada. Sapanca'ya yakın burası. Daha çok Pamukova'ya yakın gibi gözüküyor burası. Evet. Hatta şöyle bir bakabiliriz de isterseniz. Hmm, şuradan aldık geldik buraya. Şöyle. Efendim Geyve'ye baktığımız zaman Geyve'ye olan uzaklık otuz üç dakika. Geyve'ye olan uzaklık buranın otuz üç dakika uzaklıktaymış. Burası yollar tabii çok girintili çıkıntılı. Bunu da hesaba katmak lazım. Evet. Ee, şurada yakında bir yerleşim yeri var. Şu Akdoğan denen bir yer var. Yani buraya da tahminim ne kadardır bir bakalım. Yani bir on dakika mesafesi var şu Akdoğan dediğimiz mevkiye. Bir on dakika uzaklığı var değerli dostlar. Evet, şimdi buradan baktığımız zaman hani sağlık dediğimizde sağlık ocağı baktığımızda şurada yakınlarda Akdoğan'da var. E, sağlık evi aşağıda var, sağlık evi Akdoğan, yani on dakika uzaklıkta sağlık ocağına buranın diyebiliriz değerli dostlar.
Evet, yani şuradan da fotoğraflara da bir göz gezdirelim. Videoya bakmış olduk. Şuradan yol var. Yoldan gidebiliyorsunuz. Şuradan evin içerisine doğru biraz köyün dışarısında olan bir yer. Evet. Yolun kenarında elektriği bu. Alt kısımdan yandan görüntüsü. Evet. Şöyle baktığımız zaman başka şöyle bir evin iç kısmı ile ilgili aşağıdan bakıyorum görüntüsü. Zaten videoda evin iç kısmı görünüyordu. Proje şeyi bu şekildeymiş. Evin. Evet. bir milyon yedi yüz yetmiş beş bin lira buraya denmiş. Telefon numarası irtibat beş yüz kırk dört iki yüz iki elli bir doksan yedi beş yüz kırk dört iki yüz iki elli bir doksan yedi irtibat numarası buranın değerli dostlar. Milas, Muğla Milas'ta bir yer. Tarihi mahallesinde bulunmaz fırsat denmiş. Ev tarihi bir eve benziyor. Evimiz dubleks olup eski bir evdir. Tadilat yapıldığında muhteşem bir kullanıma donanıma sahiptir. Bitişik nizamdır. Yan komşumuz tadilat yaptırmış ve şu an orada ikamet ediyor diyor. Şehrin tam göbeğinde olup tüm olanaklar etrafındadır. Alt katta bahçe kullanımı iki odası, mutfak üst katta iki odası mevcuttur. Ev brüt yüz otuz yüz yirmi beş metrekare, bahçesi otuz metrekare, numaratajı var, tapuya kayıtlı. Tadilat yapıldığında Milas'ta bir artı bir fiyatına müstakil şehrin göbeğinde bir daireniz olur denmiş burası için. dört artı bir bir yapı. Evet. Yani dışarıdan görkemli duruyor işin hakikati. Yani şu yol kısmı, burası bahçe kısmı, arka taraf bahçe kısmı. Burada bir şömine yapılmış aslında. Evet. Evin iç kısmı. Yani öyle kabası sağlam duruyor arkadaşlar, dostlar. Hani belki tavanı falan bir iki elden geçirilebilir. Efendim duvarlar falan. Baktığımız zaman burası alt kat olabilir. Evet, alt kat. Duvar başka, kerpiç kısmı burası. Evet. Ya burası güzel bir tadilatla çok hoş bir hale bence getirilebilir. Onu söyleyeyim. Makul de bir bahçe kısmı var. O da iyi değerli dostlar. Biraz bir milyon sekiz yüz elli bin lira. Benim askerlik yaptığım yer burası. Hemen konumuna da bir baktığımız zaman Milas'ın zaten göbeğinde olan bir yer. Bakın burası Milas denize ulaşıma e, çok iyi. Yani şuradan evet ulaşımı güzel. Milas'ın tam merkezinde olan, göbeğinde olan bir yer burası. otuz iki bin lira metrekare fiyatı buradaki yerlerin. Tabii ki Ahmet Çavuşlu mahallesindeki yerlerin fiyatı buymuş. Yani durumu şu, durumu bu. Evin önden arkadan. Değerli dostlar, dört artı bir, yüz yetmiş metrekare, otuz metrekare bahçesi var. bir milyon sekiz yüz elli bin liraymış. Evet, telefon numarası beş yüz kırk iki beş yüz seksen sekiz on bir kırk sekiz, beş yüz kırk iki beş yüz seksen sekiz on bir kırk sekiz telefon numarası buranın değerli dostlar. Gelelim Antalya Serik. Neredeyse bin metrekare alanlı bir yerde burası. Müstakil tapulu olan bir yermiş burası. Evin iç kısmı bu şekilde. Bakın e, yer burası dokuz yüz seksen altı metrekare alanlı olan bir yer. Şu alt bölümde bir ev var. Parsel yol burası. E, şu evin yeri de burası. İstinat duvarı burası yeşille göstermiş. Doğa manzarası var denmiş. Evet. İçerisinde sıfır yapılı bungalov ev. Efendim konum olarak Bozdağ mahalle merkezinde Gebiz mahalle merkezine yirmi altı kilometre. Kral Havuzu Uça, Uçarsu Şelalesi on iki. Antalya Havaalanı'na altmış bir kilometre. Antalya şehir merkezi yetmiş bir kilometre. Mesafede evimiz komple sedir ağacından yapılmıştır denmiş. Değerli dostlar. Evet. Şöyle alt bölmeler bakın. Şuralarda evler var. Görüyor musunuz? Şu ileride, burada, burada evler mevcut. Yatırımlık tek tapu demiş. Burası için alanda fena değil. Geniş. Güzel de bir verandası var buranın. Baktığımız zaman şöyle bir dakika. Evet. Şurada, şurada evler var. Görüyor musunuz? Bakın şuralar. Alt kısımda evler mevcut. Evet. Evin iç kısmı da bu şekilde balkonu, verandası. Efendim bu. Durum bu. Videoda ne? Manzara çekilmiş. Evet, sonsuz bir manzarası var. Buranın sonsuz bir manzarası var. Drone'la çekilmiş bu. Evet. Hızlı geçiyoruz. Efendim burada tek tek soru. İçme suyu bağlıdır, elektrik bağlatabilirsiniz denmiş. Efendim müstakil tapulu olan bir yer. Ee, Bu tek bir tapuya sahip bağımsız bir mülk olduğunu anlamına gelir. İçeride sıfır tamamen yeni yapılmış bir bungalov ev var. Ev tamamen sedir ağacından yapılmış. Ee, arazi düzelttirilmiş ve etrafı istinat duvarı konmuş. Evin asfalt yola doğru cephe hakkı bulunuyor. Bu da ulaşım kolaylığı sağlıyor. Ev doğa orman manzaralı, konumu evet konum da söylenmiş. Değerli dostlar, bir milyon sekiz yüz doksan bin lira. Evet, burası da bu. Şimdi gelelim şöyle. Bozdağ'ın burası. Evet. Hani şuradan bakalım bir nasıl gidilirden. Efendim, Antalya'nın merkezine gidiyoruz. Bir saat uzaklık göstermiş. Zaten Akdeniz'de böyle yolları görüyorsunuz. En kısa mesafe bile yarım saat buralarda. Yani Antalya'ya şöyle bir bir saat uzaklıktasınız buradan değerli dostlar. Bozdağ mevki de burası. Evet. Şimdi ben burada şeye bir bakayım. Hmm, şu sağlık mağlık meselelerime bir bakalım. Yani baktığımız zaman evet en yakın sağlık yeri burası. İlker Eczanesi demiş. Karaöz mevkiinde şurası. Ve en yakın yer burası gözüküyor. Evet. Eğitim bakacak olursak burada işte şurada var ilkokul, burada ilkokul var. Evet. bir milyon sekiz yüz doksan bin liraymış buranın bedeli. Bir, bir dönüme yakın bir yer. Antalya Serik'te. Telefon numarası beş yüz kırk iki beş yüz kırk sekiz sıfır yedi on beş beş yüz kırk iki beş yüz kırk sekiz sıfır yedi on beş telefon numarası değerli dostlar. Evet. Burayı evet niye aldım Muğla Milas'ta? Çünkü iki dönüm yani iki bin yüz elli metrekare alanlı bir yer. İçerisinde iki adet köy evi varmış. üç milyon iki yüz elli bin liraymış burası. Kısmen göl manzaralı, kadastro yolu bulunan çift cepheli iki bin yüz elli metrekare kare arsaya sahip köy evi satışı sunulmuş. İçerisinde iki adet taş yapıdan oluşan köy evi var. Elektrik, su aboneliği var. Dilerseniz yıkıp yerine iki katlı göl gören sıfır ev yapabilirsiniz. İçerisinde kırk tane zeytin ağacı, iki tarafından asfalt yol var. Tapusunda iki katlı ev ve zeytinlik olarak geçiyor. Yeni okul köyünün etrafında taş duvarla çevrili denmiş.
Evet, taş durağı da yeni yapılmış gibi görünüyor. Ev burası. Ee, baktığımızda yolda burası. Bu yıkılıp yerine yenisi yapılacak. Değerli dostlar. Evet. Araziden görüntüler. Arazinin üst kısmı. Üst kısım. Ev. Yani e, burada dediğim gibi bu ev yıkılacak. Yani bir aslında bir drone'la, ha, şurada biraz evin yapısı belli gibi gözüküyor ama bu yıkılıp yenisi yapılması gerekiyor. Şurada güzel bir ağacı var. Şu. Efendim yani evet. Şöyle olsa hmm, yani bir drone görüntüsüyle etrafı çizilmiş olsaydı güzel olurdu. Böyle ilanların e, her yönü kolay oluyor satışı da. E, bakalım denize mesafesi çok uzak uzak değil gibi geldi bana. Hemen şöyle şuradan alalım. Akbük'e doğru bir gidelim bakalım. Denizköy. Yarım saatte Denizköy tarafındasınız mesela. Yarım saat Denizköy gösteriyor ki bu güzel. Bafra'ya olan uzaklık Bafra'ya çok yakın. sekiz dakika uzaklıkta. Bafra'yı bilen biliyor zaten. Buraya sekiz dakika uzaklıkta. Yani konumu fena değil. Denize uzak değil. Yarım saatlik bir deniz mesafesi var. O yüzden bu ilanı zaten aldım. Değerli dostlar. Yani burada baktığımız zaman Bafra'ya bir yarım saat uzaklığı, şey denize bir yarım saat uzaklık var. Bafra'ya da sekiz on dakika üç milyon iki yüz elli bin lira. İki dönüm içerisinde doksan metrekare yapı, bunları yıkıp yerine yenisini yapacaksınız. Ee, değerli dostlar. Burada şu çok önemli. Ee, ben hep onu söylüyorum ben. Burası üç milyon iki yüz elli binse senin cebinde iki milyon lira paran varsa ve istiyorsan buranın pazarlığından vazgeçmeyeceksin. Çok önemli yani. Tamam mı? Sen herkesin, evet, malı satanın malı değerli, malı alanın da parası değerli. Herkes kendisinin e, kıymetini bilecek tabiri caizse. Ona göre orta bir yolda buluşacaksınız. Evet, neymiş? E, telefon numarası beş yüz otuz üç altı yüz elli üç altmış iki elli, beş yüz otuz üç altı yüz elli üç altmış iki elliymiş buranın telefon numarası değerli dostlar. Mudanya'da denize çok yakın olan bir yer Mesudiye'de Ayazma'da iki katlı satık müstakil ev Mudanya'da değerli dostlar. E şimdi burası iki yüz doksan metrekare, doksan metrekare yapı var. Üst kat iki oda falan filan. Süs havuzu var. Sahile beş dakika yürüme mesafesinde yatırımlık olabilecek bir yermiş. Yer şöyle maviyle çevrilmiş. Bu güzel.
Bakın. <coughs> Yer burası. Etrafında da yapılar var. Gördüğünüz gibi değerli dostlar. Sahile de çok yakın. Ee, evin görünümü bu. Evet. Bahçe kısmı. Diğer tarafı bahçe kısmı, mutfak. Ee, giriş kısmı. Burası bir oturma odası. Giriş kısmından buradan yukarı çıkıyorsunuz. Üst kat. Üst katta yatma yerleri. Evet. Burası çatı katı işte burası da. Değerli dostlar. Yani burada e, bir masrafınız var. İşin hakikati. Şöyle bir masrafınız var. Yani buraya alan için. Ya bunu bu şekilde dizayn edeceksiniz. Ya da buraya çok ciddi bir masraf yapacaksınız. Onu söylemiş olayım. Video görüntüsüne bakalım. Evet, yerin görüntüsü şu şekilde. Evet, şuradan görmüş olduğunuz yer. Evet, etrafında da hep aynı tip yerler var. Buranın bahçesi de var. Yani eve bir buradan bir pazarlık yapıp, evet, üç milyon beş yüz bin lira denmiş buraya. yüz doksan metrekare dört artı bir, üç milyon beş yüz bin. Buradan iyi bir indirim almanız lazım. Yani şunun üzerinden biraz bir indirim alıp o indirimi de tadilatta kullanabilirsiniz dostlar. Evet. Konumu da neresi? Şurası gördüğünüz gibi. Konum da burası zaten. Mudanya merkez burada. Mesudiye'de bu tarafta sahil yolu. Burada değerli dostlar. Evet. Telefon numarası beş yüz otuz altı iki yüz altı otuz dokuz yetmiş sekiz, beş yüz otuz altı iki yüz altı otuz dokuz yetmiş sekiz telefon numarası, buradan ulaşabilirsiniz. Sakarya Kocaeli'de üç bin dört yüz elli dört metrekare alan içerisinde bir yer. sekiz milyon yedi yüz elli bin liraymış burası dostlar. dört dönüm neredeyse içerisinde deniz manzaralı müstakil evmiş burası. sekiz milyon yedi yüz elli bin lira denmiş buraya. E, metrekaresi yüksek olduğu için aldım burayı. E, iki kilo, denize iki kilometre, Kocaeli merkezi dört kilometre, her yerinde orman deniz manzarası var. Evet, üç yüz altmış, üç yüz doksan metrekare villa, zemin kat tek tek yazılmış burada. Hemen taşınabileceğiniz az kullanılmış full eşyalı. Camlar ve balkon kapılarında demir korkuluk, her zaman sıcak su alacağınız güneş enerjisi, bir saatte tüm villayı ısıtan işte marka ısı sistemi, dış cephe kaplamalı.
Ön yol cephesi avlu duvarla çevrili. Arsanın kalan kısmı dikenli e, çitlerle çevrili. Bir ton fındık alacağınız fındıklık. yetmiş adet meyve ağacı, kanatlı hayvan kümesi. Villamız elektrik ve su abonesi alınmıştır diyor. Yani yer şöyle bakın, şöyle aşağıya doğru bu şekilde. Büyük bir yer. Evet. Evin iç kısmı. Merdivenleri falan güzel aslında. Mutfak da gayet güzel. Evet. Lavabo kısmı. Evet. Oturma odası, balkonu, merdivenleri. Yani bayağı bir masraf yapılmış, onu söyleyeyim ben size. Ve odaları. Yani geniş bir burada e, torun, torba, çocuk falan komple yazın burada geçirilebilecek bir yer burası da. Evet. Depo kısmı. Evet. Videoda ne var? Video kısmına bakalım. Evet. Videoya bakıyoruz. Hızlı bir gezinti. Burası mutfak kısmı. Evet. Bakıyoruz burası neymiş? Hemen banyo, lavabo. Sağ tarafta bir oda. Çocuk odası. Efendim bu tarafa geçiyoruz. Burada da bir oda. Salon, oturma odası. Buradan yukarı çıkıyorsunuz. Buradan yukarı çıktınız. Diğer çocuk odası. Efendim bir başka oda. Efendim diğer bir oda da burası. Ebeveyn banyosu da var muhtemelen. Bu yatak odası, ebeveyn banyosu. Evet. <clears throat> Evet. Çok büyük bir yer. Yani bir oda da burada var. Diğer bir oda da burada. Evet. Balkon kısmı. Çok büyük bir yer arkadaşlar. Zaten metrekare yüksek olduğu için ben burayı aldım. Sizlere e, göstereyim istedim. Konumu da işte şurada zaten Kocaeli'yi bilen biliyor zaten, İstanbul'dan burası. Evet, yer burası zaten. Kocaeli de burada. Değerli dostlar. Evet. İstanbul'dan yani buraya e, İzmit, işte Koca, Gebze, İzmit, Sakarya'dan buraya doğru gelecek olsanız bir buçuk iki saatte yaklaşık buraya gelirsiniz diye düşünüyorum yani. Evet.
Telefon numarası beş yüz kırk bir altı yüz yetmiş dokuz sıfır dokuz altmış yedi. beş yüz kırk bir altı yüz yetmiş dokuz sıfır dokuz altmış yediymiş buranın telefon numarası. Evet, son olarak da biraz da Bodrum'a gidelim dedim. Tabi buranın değeri gösterdiğim ilanlara göre çok yüksek. Ama ilgilenenler olabilir diye gösterelim istedim. Ee, Gündoğdu'nda küçük büyük muhteşem manzara, denize iki yüz elli metre büyük bahçe denmiş burası için. Efendim e, görüyorsunuz bahçe kısmı, araba park yeri, evin dış kısmı. Evet, buradan harika manzarası var. Evet. Burası giriş kısmı, mutfak. Evet, aşağıya doğru manzarası. Burası bir odası. Yani genel itibariyle yer bu şekilde. Çok fazla bir fotoğraf konmamış. Ee, altı yüz elli metrekare içerisinde yüz altmış beş metrekare olan bir yer burası değerli dostlar. Konumu da Bodrum'da, şurada Gündoğan denen mevkide, şu mevkide. Konumu burada değerli dostlar. Yer burası. Evet, kırk altı milyon ilan numarasını söyleyelim. yüz on sekiz dokuz yüz elli beş altmış yedi sıfır dört, yüz on sekiz dokuz yüz elli beş altmış yedi sıfır dört ilan numarası kırk altı milyonmuş değerli dostlar. Evet dostlar, beni izlediğiniz için e, teşekkür ederim. E, en başta söylediğim gibi e, işbirliği yapmak isteyenler, e, ya satılacak bir yerimiz var. Eğer uygun şartlar olursa e, sizlerle çalışmak isterim. Onu söyleyeyim değerli dostlar. E, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yurt içinden, yurt dışından izleyen tüm dostlara teşekkür ediyorum. Destekleriniz için çok sağ olun. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.